Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Bu videomuzda sizlerle beraber jar dosyalarının rar olarak gözükmesi hatasını çözeceğiz. Öncelikle arkadaşlar bilgisayarınıza giriyorsunuz. Ben buradan giriyorum genellikle. Ee, buraya WinRAR. Arkadaşlar rar'ı köklü olarak sileceksiniz. Ben şimdi silmeyeceğim. Çünkü ben hatayı çözdüm. Kendim çözdüm. Hiçbir yerden bakmadım. Ee, şimdi tüm rarları sildiniz mi? WinRAR'ları. Buraya WinRAR yazıyoruz. Ee, altta verdiğim linkten indirebilirsiniz. Bilgisayarınız şuradan şeye bakacaksınız. altmış iki bit mi, otuz iki bit mi? Uygulamalar ve özellikler. Ee, bir dakika hakkında. Arkadaşlar dört gigabayt RAM var bende. altmış dört bit işlemci sistemi var. Bak buradan bakabiliyorsunuz. altmış dört bit. Ee, burayı indiriyorsunuz altmış dört bit ya da otuz, otuz iki bit. Arkadaşlar indiğinde ben videoyu yeniden başlatırım. Derken indi herhalde ya. Aynen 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 indi. Evet, bunu masa üstüne alalım hemen. Niye gelmiyorsun? Niye? Hı, attık mı? Hı. Buna, buna çift tıklayacağız. Evet. Şimdi burada kuracağınız yeri belirlemenizi istiyor. Ben masa üstüne kuracağım. Ama masa üstünde bir tane WinRAR'ımız var. O zaman nereye kurabiliriz? Müziklere kuralım. Tamam. Yükle diyoruz. Şu, şu, şu dosyaya gelecek. Evet, önemli olan yer burası arkadaşlar. Sizde böyle olabilir, böyle olabilir. Arkadaşlar şu şekilde getirmeni istiyorum. sıfır sıfır biri, Z'yi, X Z'yi, I S O ve jar'ı kapat, aa, kapatmanızı istiyorum. Ön tiki kaldırmanızı istiyorum. Evet, tamama tıklıyoruz.
Tamam'a tıklıyoruz. Evet, WinRAR'ımız geldi. Burada WinRAR kılavuzu var. Kullanma kılavuzu. Bu internetten yardım herhalde. Hayır, WinRAR nasıl kullanılır? Bu da WinRAR. Şimdi WinRAR oraya indi mi acaba? Bakalım. Aynen. İnmiş de bok etmiş her yeri. Evet, şuradan şu WinRAR'ı alıyorsunuz. Açıyorsunuz bunu arkadaşlar. Evet. O tüm şeyleri bakın, gördüğünüz gibi benim shader modum. Bak, Optifine'im hepsi jar olarak gözüküyor. Craft Bucket falan hepsi jar olarak gözüküyor. Bir umarım size yardım edebilmişimdir. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayın.